Herkese merhaba, yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün başta gördüğünüz gibi 3. bölüm çekiyoruz harita oylamanın. Bugün arkadaşlar harita oylama şeyimizde hesaplaşma var, tek hesaplaşma ve biz de bunu 3. bölümünü çekiyoruz. Çünkü siz 2. bölümü 15 like attığınız için, 15 like geçtiğimiz için 3. bölüm geliyor abi. Bu videoda 10-12 like gelirse bir devamı gelecek. Like'lar düştü, onun için 10-12 like istiyorum. Like'larımızı tekrar yükseltirsek sevinirim arkadaşlar. Toplamda 2000 görüntülenmeye az kaldı, onun için videolarımızı yani kaçırmayın, bildirimler açmayı unutmayın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın abi. Ve şimdi hemen geçelim. Bakalım arkadaşlar haritalar güzel mi kötü mü, onları oylayacağız. Ortada çok şey var. Tamam. 4 tane. Çok iyiyiz. Çok iyi şanslıyız. 4 taneyi bana verirlerse derken bir geldi. Yavaş yavaş. Mıydı o ya? Ben bir ışınlanayım. Ha dur dur. Tamam götür. Allah. Dur dur. Lan burası şeyin içindeymiş. Ben dedim. Hayır ya ama. Harita güzeldi diyelim. Ve 3. haritamıza geçelim abi. Ve 59. bölüm son olarak büyük kutumuzu açıyoruz. Karakter çıkacak mı? Yok. 2 yazdı ya. Yuh ya. Arkadaşlar ben video dışında bu karakterlerin rütbelerini yani 15'e çıkarmaya çalışıyorum abi şu anda. Primo 18 rütbede, 19'a çıkacak az kaldı. Rosa 16, Barley 16, Rico 15, Jacky 15. Bu şekilde. Ve şimdi bir dakika, benim şurada görevim 3 maç kazanmam lazımmış. Tamam. Olsun ve şimdi biz 4. mü ya da 3. maça geçiyoruz. Ortada yine böyle bol sandık var. Ama yok abi, şansımıza hiç kenarda yok. Orada bir tane var ama Edgar. El Primo. Dur bir dakika, düşecek. Hayır, kurtuldular. Onu aldım. Onu da aldım be. Güzel. Güzel abi. Şu yeşil yerden bir ışınlanacağım abi. Nereye gidecek? Çünkü burada bayağı bir savaş var abi. Yeşil şey buraya geldi. Şöyle Rosa'nın şey yapsın şöyle. Ben bir oraya bir ışınlanayım. Rosa'yı bir alayım. Dur Lu. Lu Lu. Hayır.
Lu dokunma. Hayır abi. Gelmesini bekliyorum. Ay no no no. Lu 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 yapma Lu. Yapma Lu. Yapma. Kaçtı. Yani şans gerektiren bir harita. Ben bu türlü şansı gerektiren haritaları çok sevmiyorum arkadaşlar. Onun için beğenmedim. Haydi şimdi öbür haritaya geçelim. Bu haritamızda o güzel. Şimdi bana bir şu ay buradaymışım lan, ben kendimi boğunun yerine koydum. Bir daha vurayım. Aldım 2-3. Şanslıydım. Gelen var mı benim yanıma? Şu anlık bir gelmeyeceğim. Gitmeyeceğim abi. Ama şu an çok iyi ya harita. Yani ben şimdiden söyleyeyim abi, beğendim. Şu boğaya gidiyor değil mi? Gel bo. Heh, bo gitti. Evet, ben burada kaldım. İşte bak. Ya buraya da bir şey koysaydı. Umarım biri benim yanıma uçar da. Aa, 6 kişi var abi. Yani buraya gelemiyorlar. Her şeyde bu uçma şeyi olsa keşke. Hayır ya abi, gel hadi. Ben burada kaldım ama ya. Şurada bekleyeceğim abi. Başka bir yerde duramam. 2 kişi. Bull'la tek kaldık. Abi gaz geliyor. Şansım olması lazım. Bull nerede? Göremiyorum abi Bull nerede. Hiçbir fikrim yok. Yani şu maçta umarım bir birinciliği alırız abi. Haydi. 7200 canım var. Dayanmaya çalışacağım. Ve boom. Gaza öldü. Kazandık. Harita güzeldi ama şöyle bir sıkıntı vardı. Her yere bir atlama şeyi koysaydım daha güzel şey olabilirdi. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar? Yani benim atladığım yerde ben kaldım mesela. Orada atlama şeyi falan yeri olmadığı için orada kalıyor bir insan ve bu da can sıkıyor ama harita güzeldi yani. 34 şey geldi. Ve neyse bir sonraki haritamıza geçelim. Ve arkadaşlar bir sonraki haritamızdayız. Burada Poco Django var. Hemen Poco geçmiş olsun diyoruz.
Hemen şöyle canımız ve mermimiz doldu abi. Hemen şu kutuyu da bir alalım. Çok güzel. Ultimiz de var abi. Şu an çok rahatız. Ems. Dur olmadı bir dakika. Oh no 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 no. No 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 no. No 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 no. Hata yaptım. Ama neyse. Yani çok sıkıntı ya. Haritayı tam görmedim ama gördüğüm kadarıyla da çok beğenmedim. Evet, bir şey yok abi. Tamam neyse, hadi sonraki şeye geçelim. Ve arkadaşlar eğlenceli bir haritaya benziyor. Şöyle hemen gidip birilerini bir arayalım. Şurada Bo var. Bo'yu bir alabilirim. Aslında güzel olur. Ama Bo yok artık. Yani bu harita bayağı emek verilmiş. Biri gitti, Edgar gitti. Aha burada. Bibi gitti. Buradalar. Buradalar. Neredesiniz? Hayır ya. Ama arkadaşlar bu harita hesaplaşma moduna gelse yani çok güzel olur. Yani ben bu haritayı çok sevdim ya. Yani çok güzeldi. Yani böyle her taraf kapalı. Güzel bir haritaydı. Şimdi öbür haritamıza geçelim. He arkadaşlar bu haritayı... Abi bu harita var zaten ya. Ben böyle bir harita hatırlıyorum. Böyle bir harita var ya. Var abi böyle bir harita. <laughs> Beleş. Işınlan ışınlan ışınlan çocuğum. Tamam tamam tamam. Sakinlik. Şey de olsun gideceğim abi. Evet. Hemen şöyle hareket. Hemen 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 hemen. Onu da aldım. Orada en köşede. Şu an üç kişiyiz. Tik'in kafasına bak ya. Tik de geldi orada. Şurayı tutacağım. Bibi. İkisini de aldım be. Çok güzel harita ama maalesef ki bu harita vardı. Yani aynı haritayı iki kez olmuş oldu. Onun için harita zevkli harita gençler. Çok güzel harita da nasıl diyeyim?
Şu şekilde bir şey var abi. Ondan sonra hesaplaşma haritalarında vardı. Ben onu oynadım diye biliyorum. Bir dakika. Ben bir ona bakayım, ondan sonra geleyim. Gençler, hesaplaşma modunda bulamadım da yani o haritayı ben oynadım ya daha önce. Yani oynamıştım o haritayı ben. Hatta orada ben çok güzel rank kazmıştım. Rosa'yla mı ne oynamıştım. Ve ben şu kutuların hepsini şöyle bir alacaktım ki hemen nasipler geldi. 3 yük aldı adam ya. 3 yük ya. Kaç. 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 Gel. Hisse falan 6 yük var ya. Good, güzel. Şimdi bir haritaya. Arkadaşlar bazı haritalar siz görmemiş olabilirsiniz. Montajda bazı yerleri keseceğim. Hayır. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Şimdi sıkayım şöyle. 60 can. Hayır be. İlk ben vurabilseydim ben onu alacaktım. Adam 23 topladı. 21. <laughs> Hiç şansı yok ya. Bir dakika. Adamın hiç şansı yok. Edgar'ın. Şuna bak, adam tek vuruyor ya ama. No. Man shit. Evet. Bir dakika, ben şu iki yükü alıp gideceğim. Ya Sprout bir gelmeseydin kardeşim ben. Neye acelem vardı yani? Acelen neydi? Hayır, sen niye geldin ya orada? Bir dakika. Vurdum. Hayır hayır. Kaç canı kalmıştı? Çok az canı kalmıştı be. Güzel. Good. Gençler, siz de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bu videoya bir 13 like ya da 12 like gelsin lütfen ve beni Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek dileğiyle diliyorum. Bay bay.